Herkese merhabalar. Colendi Menkul haftaya başlarken e, videomuzdan e, yeniden selam diyelim. E, bu haftayı biliyorsunuz haftalık bu videoyu haftalık model portföy e, çatısı altında inceliyoruz. Geçen hafta ne yaptık, bu hafta ne, oldu, e, ne öneriyoruz e, ve bununla birlikte haftanın önemli başlıklarını, piyasaya ilişkin beklentilerimizi konuşacağız. E, hızlıca başlayalım. Geçen hafta ne olduğundan bahsedelim. E, iyi bir haftaydı. Geçen haftaki videoyu hatırlayanlar vardır zaten. Hafta başındaki gelişmenin ben e, karardan bağımsız geride kalmasıyla piyasanın rahatlayacağını söylemiştim. Onunla alakalı biraz geri dönüş de aldım. Teşekkür ederim yorum, güzel yorumlar için. E, Twitter'dan da yine paylaşmıştım o kesiti. Çünkü böyle bir beklentimiz vardı. Hatta video içinde de hatırlarsanız e, buralara bu dirençleri, hedef aralıklarını yazıyorum ama E, piyasanın açılması, sert, e, agresifleşmesiyle bu seviyeleri geçebilir. Yani ona göre bir e, iyimser mod, iş, risk iştahıyla, beklen bakış açısıyla bu dirençlerin üzerine de pozisyonlarınızı taşıyabilirsiniz demiştim. Nitekim de öyle oldu. Hafta boyunca yükselmeye devam ettik. Haftalık bazda on bir nokta ikilik bir yükseliş var. BIST otuzda dokuz nokta üçlük, BIST otuzun, işte BIST yüzün iki puan üzerindeyiz. E, haftalık önerdiğimiz hisselerle e, beşte üç olarak da zaten e, çok fazla üzerinde getiri var. E, iki tane yakın getiri var. E, onun dışında yeni haftaya geçecek olursak da e, bu hafta Mavi, Koç Holding, Tofaş, e, Oyak Çimento ve Pegasus önerdik. E, burada da beklentilerimiz yine bunların ortalamasıyla endeksi yenmek. E, Mavi e, tekrardan aracı kurumlar rapor atmaya başladı. Biz burada otuz otuz beş arası çok fazla e, ben Mavi ile alakalı yorumum vardı. İzleyenler, takip edenler biliyordur. E, geri alımla alakalı şirketi eleştirmiştim. Nihayet şirket pay geri alımı açıklayıp başlayınca e, piyasada tekrar burada en kötünün geride kaldığını, burada ciddi bir değer olduğunu gördü ve e, model portföylerini almaya başladılar. E, Koç Holding yine iyi bir görüntüsü vardı. Geçen hafta da en çok kazandıranlardan bir tanesiydi. E, biz burada Koç Holding'i homojen yapısıyla birlikte tutmaya devam ediyoruz. Yani hala yıl içi kazançlarını, kay-, kayıplarını silebilmiş değil, onu da bahsedeyim. E, yeni yıla yanlış hatırlamıyorsam yüz yetmiş liralarda başlamıştı Koç Holding. E, böyle bir piyasada hala eksi olması da e, bence e, toparlayacaktır diye düşünüyorum. Yani iştiraklerine göre biraz geride kaldı. E, Tofaş'taki hafta ortasında hatırlarsanız rakamlar geldi Otomotiv e, Distribütörleri Derneği'nden, O D M'den. E, iyi rakamlar vardı ama ağırlıklı olarak hafif ticari taraf. Yani şu an e, Tofaş'ın ihracat yaptığı taraf diyelim. E, o yüzden içerideki rakamlar bu tarafı çok etkilemiyor. Ford için iyi bir veriydi. E, Ford da ağırlıklı olarak ihracat yapıyor ama Yine de en nihayetinde otomotiv tarafında rakamları, işler yolunda gidiyor. Tofaş'ta da artık bu belirsizlik azaldı. Teknik olarak da olumlu bir görüntü var. Çok uzun zamandır içinde çıktı, e, içinden çıkamadığı bir bant bölgesini e, artık belirsizliğin geride kalmasıyla e, aşmaya müsait bir yapısı vardı. E, burada iyi, de, geçen hafta da yani piyasanın da e, piyasaya göre de daha potansiyelli olduğunu düşündüğümüz için e, bu hafta tek bu görüntüyle Tofaş önerdik. Oyak Çimento'yu da biraz Çimsa'yla pair yaptık gibi oldu. Çimsa kuvvetli bir getiri vardı Çimsa'da. E, Oyak'ta Cuma günü çok ciddiydi. E, kapanışa doğru gelen alışlar açıkçası dikkat çekiciydi. Teknik olarak da çok kuvvetli. E, biraz o çimen, Çimsa'dan kar al bu tarafa e, pozisyon aç gibi bir şeyle, görüntüyle verdi. Oyak Çimento'yu ekledik. Pegasus'ta da ya Pegasus böyle şey Pegasus böyle BIST otuz yaptığınızda e, bu Ukrayna Rus şey e, İran İsrail çatışmasının e, barış haberinin verildiği günden sonraki piyasanın açılışının altındayız bayağı. E, yani neredeyse barışı hiç fiyatlamadık. O dönemden bu yana BIST otuz e, Pegasus'tan daha iyi e, trade etti. Yani biraz adil değil gibi geliyor bu rakamlar bize. E, Tofaş şey Türk Hava Yolları biraz daha toparladı ama e, Pegasus bir e, T A V gerçi hiç zaten alakası yoktu. O satışı yememesi gerekirdi. En hızlı o toparladı. E, Pegasus'ta da rakamları iyi. Hem uçuş sayıları hem e, yolcu sayılarında çift taneli büyümeler var. Piyasa tekrardan e, tof, iyi de bir görüntüsü var. Böyle formasyoncular e, sevecektir onu. Bayrak ya da flama dedikleri görüntü. E, ama teknik olarak da bizim için zaten güvenli bölgede. E, bir momentum başlangıcı var daha doğrusu. Bu momentuma eşlik edilebilir. Fiyatlamanın biraz geride kaldığını düşünüyoruz. Güveniyoruz bu tarafta e, şeyde destekliyor. E, genel itibariyle bu şekilde. E, bu ortalamayla bu hafta da endeksi geçmekte zorlanmayız diye düşünüyorum. Yani majör bir kırılım olmazsa e, bir sektör arası e, hani ne olabilir diye düşünüyorum. E, Sabah bankalara iki tane rapor geldi. H S B C ve B O F A'nın bankacılık raporlarıyla haftaya başlıyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle bir haftaya başlarken gelmesi de Ee, güzel diyelim. Biraz tabii hafta sonu yaşananlardan dolayı hepimizin morali bozuk. Ee, o yüzden piyasa ilişkin endişeler de var. Bunun da çok far-, e, farkındayım. Ee, ama bu, şunu söylemeyerek başlayayım. Bu olayın zaten en büyüğü yaşandı on dokuz Mart'ta. Yani bundan bir tık daha ötesi. Ee, hani siyaset bizim işimiz değil ama e, bir tık daha ötesi biraz daha fazla şeyler anlamına geliyor. O yüzden e, piyasa reaksiyonunun o, o şekilde olacağını düşünmeyin. E, o şekilde bir hani panik olmasını beklemeyin. Yani diğeri sürpriz bir gelişmeydi İmamoğlu ve çok bambaşka bir gelişmeydi. Yani bu olayların tetikleyicisiydi. Ki nitekim piyasa bundan sonra da e, bu olayların marjinal etkisi daima giderek azalır. Yani koskoca Ukrayna-Rusya savaşını artık piyasa umursamıyor. Öyle düşünün. Barış görüşmeleri ya da şey görüşmeleri tekrardan çatışmanın alevlenmesinin e, petrol fiyatına bile etkisi olmuyor. Öyle söyleyeyim.
O yüzden bu olayın da e, bu haftaya başlarken bir endişe yarattığını biliyorum. E, içeride işte hafta sonu iyi açıklamalar, e, belediyelerin Adana, Antalya, Adıyaman belediye başkanlarının alınması gibi. Ama bu olayın en büyüğü bence on dokuz Mart'tı. Onun üzerine çıkılacağını zannetmiyorum böyle bir iklimde. E, o yüzden bu haftaya başlarken bence biraz daha e, bu endişelerin e, o seviyeye dönüşmesini beklemiyorum. E, o yüzden öyle bir fiyatlama, öyle bir panik içerisinde girmeyin. Piyasa biraz zayıf başlayabilir ama iki tane bankacılık raporu da geldi. Hani o da biraz e, zamanlama olarak belki hani bankacılık tarafı biraz piyasaya daha da destek verebilir. E, BOFA'nın rakamları da biraz getiri potansiyelleri yeniden yükselmiş, bir önceki seviyelerine yaklaştırmış. E, on dokuz Mart sonrası aşağı revize etmişti. O yüzden e, genel itibariyle piyasa için bu hafta da olumluyuz. Hemen size şöyle teknik olarak şeyi de göstereyim. E, piyasa bu şekilde kapat-, kapatmıştı. E, bist yüz endeksi. Yani on bin iki yüzün üstündeyiz. on bin dört yüz doksan ve on bin yedi yüzler, yedi yüz sekiz yüz. E, yani buralar test edilir buraya kadar geldikten sonra artık. Yani e, bugün piyasa ilk bir saat örnek veriyorum, e, biraz endişeli açanlara panik satışı yaptırıp sonra saat başı on bire doğru tekrar pozitif dönerse bu çok iyi bir sinyal olur benim için. E, onu söyleyeyim. Yani o on bin beş yüzde geçilir artık yedi yüz sekiz yüz Mart tepelerine doğru. E, piyasa oralarda belki realize olmak isteyebilir. Farklı bir haber akışı olmadığı sürece. O yüzden genel itibariyle görüşümüz olumlu. E, bu haftadan da bu e, hafta sonu yaşananlar çok önemli değil. Ge-, güçlü bir ortam var piyasada. Daha sadece bir hafta zaten fiyatladık bunu. O yüzden hemen endişeye kapılmaya gerek yok. Ralliler böyle başlar zaten, bir wall of worry ortamı var. Herkes her yükselişi satmak istiyor. Bu tarz dönemlerde e, sakin kalanların, yani satanın değil tutanın para kazandığı dönemlerin başında olmak e, gerçekten keyifli oluyor e, pozisyonunu koruyabilenler için. E, o yüzden çok da endişeye kapılacak bir ortam olduğunu düşünmüyorum şimdilik. E, herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.